Evet arkadaşlar, bugün de oturarak bir video çekeceğiz. Zaten yoruldum. Şimdi ben dedim ya işte bu sene biraz videolarımı renklendireceğim. Selam dayı. Bu sene videolarımı biraz renk şey yapacağım, çeşitlendireceğim. Sadece işte arıcılıkla ilgili videolar çekmeyeceğim. Özellikle yeni başlayan arkadaşlara arı malzemelerini de, yani temel arı malzemelerini de tanıtan videolar çekeceğim. Buna şundan dolayı ihtiyaç duydum. Bugüne kadar arıyla ilgili çok fazla, arıcılıkla ilgili çok fazla video var. Bilirsiniz, zaten takip ediyorsunuz. Benim de var. Ama bugüne kadar ben de mesela işte arı malzemelerini tanıtmamıştım. Bunun amacı şu. Arı malzemelerini tanıtırken, yani tanıtım videosu derken burada amacım ne herhangi bir malzemenin reklamını yapmak, ne de işte malzemenin neler olduğunu saymak. Burada her arıcı arkadaş bilir. İlk arıcılığa başlarken ya yanındaki arıcı arkadaşın önerisiyle ya da işte internetten falan, şimdi internet kullanımı çok fazla olduğu için daha çok da oradan araştırma yaparak işte malzeme edinmeye çalışır. İşte kovanından mumuna kadar, peteğine kadar, işte el demirinden körüğüne kadar malzeme edinmeye çalışır. Ama burada etkili olan, albenisi olan, reklamı daha fazla yapılan ürünlerdir. Doğal olarak da reklam sponsorluğu fazla olan tekeller bunu daha fazla satarlar, daha fazla insana ulaşırlar. Benim amacım tecrübelerimden yola çıkarak tanıttığım hangi ürünse bu ürünün avantajlarını ve dezavantajlarını sunmak. Böylece yeni arıcılığa başlayan arkadaşlar ya da başlamayı düşünen arkadaşlar bunları da böyle işte kafalarında şekillendirirlerse, yani bir malzemeyi işte alıp aa böyle olmadı, işte ikinci aynı malzemenin ikincisini, üçüncüsünü alırlarken hem kendileri için bir ekonomik zarar oluşur, hem de yani niye her şey yanılma, deneme yanılma yöntemiyle olsun ki? Sonuçta bizim tecrübelerimiz var. Ben bugün ilk olarak Arıcılığın olmazsa olmaz malzemelerinden bir tane körük tanıtımını yapacağım. Dediğim gibi burada işte zaten bunların markaları falan yok. Herhangi bir markanın reklamını yapmak ya da körüğün reklamını yapmak değil. Tam tersine nasıl bir körük almalıyız? Yani arıcılığa ilk başlarken nasıl bir körük almalıyız? Hangi körükle başlamalıyız? Nasıl bir körük bizim işimizi görür? Ya da avantajları nelerdir, dezavantajları nedir? Bu benim kendi deneyimlerimle oluşturduğum şey. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, tabii ki bu bir defa körükteki kullanılan malzeme daha çok işte performans yarar ilişkisiyle ilişkilendirmek lazım. Yani bir körük vardır. Şu andaki ben körük fiyatlarını bilmiyorum. Onun için ben körük fiyatını da vermeyeceğim. Zaten amacım da o değil. Diyelim ki işte şu körük 10 lira. Ama aynı körük 20 liraya da olan var. Peki biz bunun hangisini tercih edeceğiz? Fiyatından ziyade burada dikkat edilmesi gereken iki tane şey var arkadaşlar. Birincisi malzeme. Eğer biz mesela şu körük, ben arıcılığa ilk başladığımda arıcılık yapan amcam bunu eskidi diye atmıştı. İşte şurası falan çıkmıştı. Ben bunu aldım, kaynattım ve hala kullanıyorum. Bunun nedeni şu. Sacının kalın olması, muhtemelen işte paslanma çelik falan diyorlar ama paslanma çelik değil ama yani en azından o paslanma çeliklerin adisi diyelim ama normal saçların da iyisi. Şimdi biz körüğü sadece işte gelip arılarımıza bakmak için yakmayız. Körük bize onun için lazım değildir. Tabii onun için lazımdır. Esas o malzemeye yarar ama mesela şimdi körük buraları sanırım direkt şey gözüküyorum. Buraları işte yandığı zaman içerisinde her ne yakıyorsak, ister odun yakalım, ister talaş yakalım, ister karton yakalım. Bu zamanla şey tutar, kurum tutar. Bu buraya bu şekilde olduğu zaman buraya yapışır. Biz gerektiği zaman bunu açmak için işte vururuz. Yani böyle sağa sola vururuz. Taşa vururuz. Ne bileyim toprağa vururuz. Eğer adi bir saçtan yapılmışsa bu 2 günde buraları gider. Yani ezilir, büzülür, eskir. Yani ucuza almış oluruz ama kısa zamanda eskittiğimiz için yeni bir körük almak zorunda kalırız.
Onun için de bu tabii direkt ekonomiyle ilgili bir şey. Mesela bazen ben bakıyorum işte o arı malzemesi satan yerlerde bazen sohbet ediyoruz. Adam geliyor doğal olarak. Şu körük kaç para? 25 lira. Şu körük kaç para? 50 lira. Ya hele sen 25 liralıktan ver diyor. Doğru. Yani o anda hele diyor. Yani bugünü böyle alalım da yarın ne olursa olalım. Ama o 25 liralık aldığı körükten, ya daha doğrusu ben fiyatıyla ilişkilendirmiyorum. Bu kullanılan malzemeyle ilişkilendiriliyorum. Eğer dandik, ince bir saçtan yapılmışsa bu körük işte bir iki kere böyle vurduğu zaman ezilecektir. Belki de sezon sonu bitmeden, yani daha bir arıcılık sezonu bitmeden yeni bir körük almak durumunda kalacaktır. Bir de tabii biz sonuçta arazide, doğada arıcılık yapıyoruz. Bunları bazen böyle ben de işte kovanın üzerine koyuyorum. Kovanın üzerinde unutuyoruz. Üstüne yağmur yağıyor, güneş oluyor vesaire vesaire. Eğer adi bir saçsa, ince bir saçsa hemen işte paslanıyor, deliniyor. Artı işte biz bunları böyle kazırız, içini kazırız. Özellikle buradan ziyade buranın içerisine de is bağlar. Burası tıkanır. Biz burayı tornavidayla kazırız falan. Eğer dediğim gibi adi bir saçsa, tabii bu tamamen ekonomik olarak sizin takdiriniz. Saçsa bu çabukça buraları açılacaktır, eskiyecektir vesaire. Onun için biz körük alırken ilk önce sacının daha kalın bir saç olmasını tercih ederiz. İşte şurada elimde ikinci bir körük var. Bakın bir iki kere vurmayla neyse is bunu şey yapmış. Eğer şöyle kamera yakından bakınca görüyorsa ben bir de göstereyim. Bak bura adi bir işçilik, adi bir saç, ince bir saç. Bura patlamış. Doğal olarak biz körüğü yaparken duman buradan çıkması gereken, yalnızca buradan çıkması gereken duman buralardan da çıkıyor. Ve bize aslında çok fazla bir faydası olmuyor. Selam dayı. İkinci bir şey arkadaşlar, körüğü mümkün olduğu kadar küçük yerine büyüğünü tercih ederim. Bunun nedeni şu. Şimdi bazı arkadaşlar şunu söyleyebilir. Ya işte küçük olsun önemli değil. Peki küçüğün avantajı nedir? Avantajı vardır. Hafiftir. Yani çok hafiftir. Bir defa en büyük avantajı o. İşte diyelim ki bir tane arınız var, iki tane arınız var. Ya bu bana yeter diyorsanız küçük olduğu için, yani hem malzemesi az olduğu için hem ucuz olur hem işinizi görür. Ama Körüğün büyük olmasının ayrı bir avantajı var. Büyük olması doğal olarak haznenin, yani yakacağımız malzemenin haznesinin büyük olduğu için bir kez yaktığımız zaman diğerine göre uzun bir süre gider. Bizim işimizi görür. Yani düşünün ki işte katlı bir kovanı açtınız. İsterse bir tane arınız olsun, önemli değil. Katlı bir kovanı açtınız. İçinde 20 tane, eğer ikinci kat varsa 30 tane çerçeve var. Siz buna bakıyorsunuz. Tam birinci katı bitirdiniz. Küçük körüğünüzün ateşi bitti. O anda hadi bakalım işte içerisine malzeme koy, karton koy, her ne yapıyorsanız onu koy. Bir daha, öbürü bitti, bir daha, bir daha. Ama büyük körük alırsanız bize göre bir yaktığınız zaman en azından eğer katlı değilse 5, 10, yani yapacağınız işe göre, arıların durumuna göre, arılar ikişer üçer çerçevedir. 50 tane kovanı yaparsınız. Ama arılar katlıdır vesairedir. Ama demek istediğim büyük körük alarak, ebatı büyük körük alarak daha uzun süre bir yakmayla, körüğü bir kez yakmayla içine yakacağınız her neyse, talaş mı koyuyorsunuz, ağaç kütük parçası mı koyuyorsunuz, çürümüş ağaç mı koyuyorsunuz, karton mu koyuyorsunuz, her ne koyuyorsanız bir kere yaktığınız zaman uzun süre işinizi görmeli. Bu avantajı. İşte dezavantajı da tabii saç kalın oldukça, ebatı büyük oldukça işte elinizde ağırlaşacaktır. Ama sonuçta sürekli elinizde körük tutmuyorsunuz. Bir kere tutuyorsunuz. Zaten büyük körükler dumanı da fazla verir. Onun için bir kere tutuyorsunuz, bırakıyorsunuz. Onun için de çok daha fazla dezavantajı var sayılmaz. Şimdi ben elimde iki tane körük var. Bunların ebatları şöyle. Mesela bu 14 santim derinliği var. 9 santim genişliği var. Şimdi bu eğer 5 tane kovana bakarsa bu işte 11, 11,5 santim genişliği var. 16,5 santim de derinliği var. Şimdi bu en az onun iki katı daha fazla arıya bakar. Onun için arıcılığa ilk başlayacak arkadaşlar malzeme alırken, yani körük alırken malzemeyi her nereden alıyorlarsa küçük değil büyük körüğü, yani ebat olarak büyük körüğü, sacı ise ucuz diye ince saçlı bir körük yerine eğer daha kalın saçlı, daha dayanıklı körükleri alırlarsa kendileri ekonomik olarak da o an ilk verdikleri zaman ekonomik olarak çok para veriyormuş gibi olsalar bile yani performans yarar açısından baktığımız zaman daha iyi bir malzeme almış olurlar. Yani bugün körüğümüzü şey yaptık, tanıttık. Körüğün nasıl olması gerektiğini tanıttık. Bir başka videomuzda da Başka bir temel arıcılık malzemesini tanıtacağız. Umarım bu videoda faydalı olur. Çünkü bu arıcılık malzemelerinin tanıtımıyla ilgili, daha doğrusu herhalde ya yanlış kullanıyorum ben bu kelimeleri. Çok da sürçülisan ediyorum. Eski bazı siyasetçiler gibi çok sürçülisan ediyorum. Affola. Yani tanıtımından ziyade kullanmadaki performans yarar açısından hangisinin daha iyi olduğunu diğer malzemelerde teker teker kendi tecrübelerimden yararlanarak tanıtmaya çalışacağım. Teşekkür ederim.